Seda Hocam, özellikle günlük yaşamda kullanım özellikleri ve sınıflandırılması nasıl peki sayıların?
Üçe ayırıyoruz biz sınıflandırılmasını sayıların.
Hı hı.
Nominal sayılar, kardinal sayılar ve ordinal sayılar olarak. Nominal sayılar ölçme, miktar gibi sayısal değerleri ifade etmez. Nominal sayılar sadece etiketleme, isimlendirme, tanımlama gibi ifadeler için kullanılır.
Hı hı.
Örneğin arabanın plakaları, bina numaraları gibi nesnelerde, ifadelerde kullanıyoruz.
Hı hı hı.
Kardinal sayılar ise kaç tane sorusuna cevap veriyor bize. 2 ekmek aldım, 3 ekmek aldım.
Hı hı.
Ayrıca sayı sayarken de 5 ekmek aldım örneğin. 1, 2, 3, 4, 5.
Hı hı.
Buradaki 5 bize kardinal değeri veriyor.
Kaç tanesi kardinal?
Son söylediğimiz sayı bize kardinal değeri veriyor.
Tamam. Hı hı.
Ordinal sayımız ise sayıların bir başka özelliği de sayıları sıralama amacıyla kullanmamızdır.
Hı hı.
Nesnenin sırasını, konumunu ifade eden sayılardır.
Hı hı.
Kaçıncı sorusuna cevap verir. 5. katta oturuyorum, 2. sıradayım gibi.
Şimdi toparlarsak doğru mu anladım? Siz toparlayın lütfen.
Tabii.
Sayı türlerimizden bir tanesi aslında gruplamak için kullandıklarımız. İşte dediniz ki plakalardaki sonuçta aslında bir plakada yazan o rakam bizim için neyi ifade etmiyor?
Evet.
Oradaki bir niceliği tam olarak ifade etmiyor aslında bu.
Evet, evet, aynen öyle.
İkincisi zaten kaç tane sorusuna cevap verenler.
Evet.
Diğer bir tanesi de nedir?
Kaçıncı?
Kaçıncı sorusunu aslında sıralama için kullandığımız, değil mi?
Sıralama özelliği. Evet, aynen öyle hocam.
Sayılar.